Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Şimdiye kadarki yolculuğumuzun birçok anını sizinle paylaştık. Tabii ki bu iş bir giriş, bir gelişme, bir sonuçtan oluşan ve yerinde ve tadında üretilmiş harika bir cümle gibidir. Biz gelişme ve sonuçlardan sizi şimdiye kadar haberdar ettik. Atölye günlükleri yaptık, müşterilerle paylaştık, müşterilerin evlerini paylaştık, röportaj yaptık müşterilerimize. Fakat öyle bir giriş var ki çok sancılı ama çok keyifli. Ki zaten Instagram'dan acayip gelmiş bu soru. İşte bu tasarımlar nasıl oluşuyor? Nasıl başlıyorsunuz? Fitili nasıl ateşliyorsunuz? Şimdi biz de dedik ki bir gün ofiste bu fitili ateşleme yolculuğumuzdan size haberdar edelim. Hadi bakalım neler yapıyoruz, nasıl ilerliyor bu iş. Buyurun lütfen. Tam olarak şöyle oluyor arkadaşlar. Müşterilerimi çok iyi dinledikten ve onlarla vakit geçirdikten sonra akşam hayalini kurduğum tasarımı ortaya koyup sabah gelip buraya arkadaşlarıma günaydın arkadaşlar deyip her birini çizeceği alanları önlerine bırakıp ondan sonra onların yorumuna bırakıyorum. Sebebi de şu. Benim tasarımlarım, benim tasarıma bakış açım arkadaşların yorumlarıyla birleştiğinde çok yetenekli oldukları için çok önemli sonuçlar doğurduğunu gördük ve muhteşem sonuçlar aldık. Buyurun bakalım neler yapıyoruz. Arkadaşlar şantiyelerde tasarladığı işlerin başında olan mimar arkadaşlarım adına da size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tasarım yolculuğumuzda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.